Ulan Zaroma bak sen ya. Ulan altın senin neyine ya? Ha?
Yani aklı sıra parayı bulup İstanbul'a dönmenin hayalini kuruyor çakal.
Döner o döner. Beklesin döner.
Sizin de elleriniz armut toplamıyor. Geçirin hayallerini başına.
Anacığım, Faraz'ın adamı var Haydar. O ilgilenecek o işte. Bizim elimizi kirletmemize gerek kalmayacak.
Sen hala şunu mu içiyorsun ya? Çocuk gibi.
Anacığım ne olur şuna bir şey deme ya. Biliyorsun sebebini işte.
Senin karın nerede? Niye hiç sesi soluğu çıkmıyor?
Şey var. Ee, bitti o iş.
Ne demek bitti? Ne demek bu?
Ana, sarı fırtına. Vallahi de billahi de sarı fırtına. Sarı vallahi de sarı fırtına, billahi de sarı fırtına. Ana. Neredesin kız sen? Ha? Güzelim. Canım. Güzelim. Nerede buldunuz?
Abi at evin önüne gelmişti. Biz de içeri alalım dedik.
Gelir o gelir. Bırakmaz beni. Eyvallah.
Rica ederim abi.
Güzelim.
Geldi ha seninki.
Gelmez mi? Geldi tabii.
İyi görünüyor. Başına bir şey gelmemiş.
Güçlüdür. Kuvvetlidir, dirayetlidir benim sarı fırtınam. Ben ondan vazgeçsem, o benden vazgeçmez. Neredesin sen? Bana bak bana. Şş, gözümün içine bak. Neredesin sen? Neredesin? Ha? Bakma bana öyle. Bana öyle bakma. Neredesin sen? Gitme bir daha bir yere, tamam mı? Söz ver bana. Aferin.